Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak meyve fidanı nasıl dikilir, bu konu hakkında konuşacağız. Meyve fidanı dikimi, bahçenize yeni bir hayat katmanın ve taze meyvelerin keyfini çıkarmanın harika bir yoludur. Ancak başarılı bir dikim için bazı önemli noktalara dikkat etmek gerekir. İşte meyve fidanı dikim aşamaları. bir. Doğru fidanı seçin. İklim, bölgenizin iklim koşullarına uygun çeşitleri tercih edin. Toprak, meyvenin kök yapısına uygun toprak yapısını belirleyin. Yer, güneş alan, rüzgardan korunaklı ve sulak olmayan bir yer seçin. Çeşit, ailenizin tükettiği meyveleri göz önünde bulundurarak çeşitlilik oluşturabilirsiniz. iki. Çukur hazırlığı. Boyut, fidanın köklerinin rahat edeceği büyüklükte bir çukur açın. Derinlik, çukurun derinliği, fidanın kök topunun iki katı kadar olmalıdır. Gevşetme, çukurun dibindeki toprağı iyice gevşetin. üç. Fidanın yerleştirilmesi. Kökler, fidanın köklerini açarak toprağa yerleştirin. Aşı yeri, aşı yeri toprağın beş on santimetre üstünde kalacak şekilde dikin. dört. Toprakla örtme. Toprak, çukuru, gevşek ve iyi direni olan toprakla doldurun. Bastırma, toprağı hafifçe bastırarak hava boşluklarını giderin. Sulama, dikimden sonra bol su verin. Dikim sonrası bakım. Gübreleme, ilkbahar ve sonbaharda organik gübre kullanabilirsiniz. Budama, ağaçların gelişimini desteklemek için düzenli olarak budama yapın. Dikim zamanı, ilkbahar, hava ısındıktan sonra tomurcuklanmadan önce. Sonbahar, yapraklar döküldükten sonra.